Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Bu sefer iki arkadaşımız da bak bizim klandan. Siz de klana gelmek istiyorsanız gelin bak. Like and subscribe olun. Gelin twitch.tv/lambda_cd'de takılalım. Klanımıza gelin, bizimle birlikte takılın. Sevgili Can ve Hasan'ın kendi aralarında oynadıkları bir dostluk maçı. Bronze idim, silver oldum. Gururluyum silver maçı. Silver League bir PvP izliyoruz. İki arkadaşın da şeyinden izleyeceğiz. Meyman hoş geldin. Teşekkür ederiz. Aleykümselam. Can birazcık geç açtı. Şu anda ince bir gecikme var şeyde. Oyunlarında. Bakacağız neler oluyor. Şimdi Hasan normal gateway expand yapmaya çalışacak gibi hissediyorum. Gaz yaptı. Şimdi Nexus mu yapacaksın? Bakacağız. Can'ın ne yaptığı şu anda belli değil. Bir gateway yaptı. Can şu anda yayında değil galiba, değil mi? Abi pembe sensin. Aa sen Hasan bu. Aa I see. Tamam pardon. Can kırmızı. Hasan pembe. Klan hep protoss acaba Jacolas Reis yüzünden olsa herkes terran olur. Evet şu anda Hasan Gateway Expand yapacağım dedi. Çok hızlı gaz alıyor. Bakalım ne yapacak o gazlarla. Okey. Core first açtı. O da Core first açtı. İkinci pylon'u da buraya koydu. Olur. Hasan galiba unuttu ikinci pylon'u, değil mi? Ha yok, bu ikinci pylon yapmış. Şimdi expand edeceğim dedi. Varım varım. İkisine de varım. Hasan expand et ama. Heh. Gayet güzel. Warp Gate başlayacak mı? Evet, Can şu anda Warp Gate'i başlattı. Ama Twilight açacağım dedi. Bak bu da mantıklı bir şey ama Can şu anda expand etmedi. Bir sıkıntı var burada. Eğer ki expand etmemeye devam ederse her yaptığı, expand etmediği her an şey olacak. Saldırmak zorunda kalacak. Saldırması gerekecek yani. Bakalım neler oluyor. Ben hep supply block oluyorum. Hep unutuyorum. İkinci pylon'u unutmayacaksın, evet. Ah.
Expand etti. Birazcık bir tık bir gecikmeyle expand etti. Ama şu anda şey yaparsa Stalker'la belki bir baskı kurabilir birazcık. Ama şu anda Stalker'ı defansif olarak tutacağım dedi. Olur. Bir tane Zealot, bir tanesi. İşte bak bu şeye gerek yok bu kadar. Onu yapmasaydın, bir tanesini yapmasaydın mesela Nexus daha erken olacaktı. Ordu ekonomi. Evet, Hasan da diyor ki ben Stargate açacağım diyor. Can ben Twilight açacağım dedi. Ondan sonra Robos'unu yapacak. Bakalım neler göreceğiz. Şu anda Hasan'ın ekonomik avantajı gayet açık ve net bir şekilde ortada. 4-5 tane fazla drone'u var. Yalnız Warp Gate yapmadı galiba o. Ha, anca yapıyor. Olur. Bir tane Void Ray üreteceğim dedi. Void Gate üretmek de ayrı bir şey. <laughs> Hasan, Chrono kullanmıyorsun galiba. Ya da Chrono saklıyor musun? İşte bak bu ayrı bir şey ya. Bak Guardian hala burada mısın bilmiyorum. Bu işte benim şu anda şey yaptığım, çektiğim sıkıntılardan bir tanesi de bu mesela Ladder'da. Teoriyi biliyorum, tamam. Teori şeyini biliyor yani, bilgim var. Ama pratik yani ben bu Protoss'u şu anda scout etseydim ki Diamond'da benim karşıma geliyor böyle arkadaşlar. Bak Chrono kullanmıyor, tamam mı? Derdim ki bu arkadaş all-in yapacak. Anladın mı? Bu arkadaş, hatta Twilight'ı da görürdüm. Burada bir tane şey görürdüm. Zealot gördüm. Bu arkadaş ya Blink ya Chargelot all-in gelecek. Sonra bakardım 3.53 gazları almış mı? Daha bir şeyi bile yok. Hiç gaz almamış. Chargelot all-in geliyor derdim. Bu Chrono'yu harcamadığı için. Anladın mı? Ama yapmıyor. Unutuyor mesela. Anladın mı? Chrono'yu kullanmıyor. Ben de diyorum ki all-in yapacak. Hiç bir bakıyorum sonradan 3. base'i kurmuş bile. Ben burada all-in hazırlığı yaptım şimdi yani. Anladın mı? Böyle şeyler oluyor ya. Evet. Sevgili Can şu anda expand etti. Şeyine devam ediyor. Makrosuna devam ediyor. Hasan şu anda Robotics Gate'ini, Robotics Facility'sini yaptı. Şu anda ikinci base'ini saturate etmekle meşgul. Aynı zamanda birazdan supply block olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Şu anda charge'ı var. Bir de blink alıyor. O olur. Yani işte bak bu blink'i almak yerine bir tane daha gateway koydun ya, o gateway'i birazcık erken koyup ondan üretim yapman lazım. Şimdi o üretime paran kalmayacak ya bak.
Evet Hasan bak şu an ekonomik avantajı hala şey yapıyor, sürdürüyor. Bakalım 3. base'de devam edecek mi o ekonomik avantajı? Bu paraya da yansıyor zaten ama üretim yapman lazım. Evet, üretim, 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 üretim. Hemen üretmen lazım. Forge'u bu foton kanonu hiç alakasız. Bu foton kanonu niye yaptın? Şey mi? Görünmez Dark Templar gönderir diye mi yaptın Hasan? Ha, yani çok anlamsız bir şey yani bu şu anda. Sana para kaybettirmiş. Onun dışında üretime devam etmen lazım. Bak para birikiyor. Ve şu anda hala 3. gaze'de yok. İkiniz de birbirinize all-in yapıyor pozisyondasınız şu anda. Ama üretim de yapmadığınız için paranız da var. Normal şartlarda 4. base, şey 3. base'i 4.5'ta falan al. Anladın mı? 4.5'ta yani 1 dakika önce falan almış olman lazım. Bak şimdi bak doldu şeyin. Aynı şekilde Hasan senin de. Artık yeni yaptığın probe ya yapmayacaksın. Yapmazsan o zaman all-in yapıyorsun. İki base all-in yapacaksın demektir. Ünite yapacağım. Ünite yaparsın. Ya da bu Nexus'u bir dakika önce alacaksın ki sen yeni probe üretmeye devam ettiğin zaman artık o yeni ürettiğin probe'ların gidecek yeri olsun. Anladın? O yüzden şu anda olur. Mesela ben Diamond League'deyim. Diamond League'de 5,5 dakikada 3. base görmezsem all-in geliyor derim. O nettir o yani. O şey gibi, Chrono gibi de değil o yani. O bayağı net. Çünkü çok verimsiz bir şey. Eğer all-in yapmıyorsan 3. base'ini bu kadar geciktirmek inanılmaz verimsiz bir şey. İkiniz de aynı pozisyondasınız şu anda ama. Forge'lar upgrade'lere parayı harcadınız. Bak şeyiniz bile yok. Nexus yapacak paranız da yok. Heh, anca aldı. Ne kadar da mirror bir maç. <laughs> Evet. Ama şeyin Hasan şu an Stargate teknolojisinde. Şunu da yapma Hasan. Bu anlamsız. Bir tane daha Stargate koyabilirsin artık yani. Anladın mı? O üretime devam. Bak Can'ın üretimi iyi. Üretim ayaklandı. Can'da. Sürekli üretim yapmaya başladı. Ama probe üretmiyor. Şu anda Can şu anda all-in pozisyonunda. Bayağı 6.42. Büyük ihtimal saldırıya gidecek. Saldırdığı zaman expand etmeye çalışacak.
Buna hiç gerek yok. Bunlara hiç gerek yok Hasan. Şu anda zaten ordun burada. Üretimine odaklan. Üretimine odaklan. Hah, devam et şu üretime. Devam et, devam et. Süper abi. Aynen öyle. Upgrade devam. Ha bak Can da 3. base'imi. Bu işte bu sıkıntılı. Bu sıkıntılı. Bu ordu şu anda yatıyor burada çünkü. Anladın mı? Bu sıkıntılı. Bu normal şartlarda işte bak eğer ki bak aklında olsun. Hasan da Can da ikiniz de aklınızda olsun. Eğer ki şey yapacaksınız, makro oynamaksa niyetiniz, o zaman bak burası saturate olmadan, daha 16 olmadan 3. base alacaksın. Gerekirse üretimini durdur. Anladın mı? Eğer çok fazla gateway koyduysan önemli değil. Üretimi durdur. O Nexus'u al, hemen ondan sonra devam et üretimine. Anladın mı? O Nexus'u al, yani yeni gelecek probe'ların gidecek yeri olması lazım. Anladın? O dikkat. Merhaba Caner, biz gittik, iyi yayınlar. Görüşmek üzere babacığım. İyi geceler, tatlı rüyalar. Ben bu diyara ilk geldiğimde protoss seven. Diyar dediğin bizim kanal mı? Niye ben protoss oynadım bayağı. Hatta hala makro serisine devam etmem lazım Protoss'ta. Robo boş duruyor. Şuraya bak, şu çok expose. Şu anda ya şey tavsiye ederim. Ya bak şimdi burada Hasan iki tane şey koydu ya. Şunlara katılmıyorum. Çünkü ordun evde yani. Ordun bir yere gitmiyor. Eğer ordunla saldıracak olsaydın o zaman tamam. Bunları bir iki tane şey yani run by man by falan yeme diye. Ama ordunu evde tuttuğun sürece statik defansa gerek yok. Şimdi statik defansa ordunu burada tutuyorsan buradan gelecek bir atak burayı alır geri gider. O yüzden burası çok expose. Şu anda çok açıkta burası. O yüzden hiç olmazsa hiçbir şey yapmayacaksan bile bir tane shield barrier. Anladın mı? Bir tane kanon. Kanon shield barrier. Eğer şeyin varsa, forge'un varsa kanon yap. Yoksa iki tane shield barrier koy. Herkes diyordu burada protoss sevmeyiz diye. Amma gelirük. Evet sen geldin kurtardın Hasan Protoss'un şeyini. Senden önce biz bilmezdik protoss neymiş. Ne değilmiş. <laughs> Hasan geldi bize dedi ki protoss var. Protoss'a önem verin lütfen. Dedi. Biz de ondan sonra şey yaptık. Hasan'ım bu probe üretimi ne olacak? 8. dakikadayız. Hala. Hah, probe üretimi devam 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 devam. Evet, Can şu anda daha böyle bir agresif durumda ama agresif oynamıyor.
Ben bunu 20 dakikada birazcık hızlandıracağım. Çünkü şu anda gördüm bunun zamanını 20 dakika olduğunu. <laughs> Oh, Gateway Explosion'a bak. Hey be. Dedi ki ben bütün paramı bir şöyle bir şeyimi arttırayım bir dedi. Olur. Ama sende de Fleet Beacon var ve Gateway'ler yaptın. Bakalım neler olacak. Bu şu anda birazcık işte bu biraz böyle bold yani, anladın mı? Ben korkmuyorum şeyi. Bir sıkıntılı bir durum. Çünkü artık gitgide base'lerin sayısı arttıkça bak savunman zorlaşacak. Bir buraya saldır, bir buraya saldır. Sen ne yapacaksın? Bir oraya mı gitsem, buraya mı gitsem? O yüzden eğer ki bu stilde oynayacaksan kanon, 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 barrier. Yani en dıştaki base'in çok açıkta kaldı. Buradakine katılmamamın nedeni ordun yakın. Zaten sen bunları yaptığında ordun buradaydı. Anladın mı? Ama burası çok uzak yani. O yüzden buralara bir statik defans lazım. Zaten lig atladıkça bir yerde artık karşınızdaki arkadaşlar saldırmayı öğrenen, saldırmayı bilen arkadaşlar olduğu zaman o zaman zaten bu base'i kaybedince diyeceksin ki bir oyun sonra ben bunu yapmayayım. Buraya bir şey yapayım, defans yapayım ki, defans kurayım ki saldırıyorlar buraya diyeceksin. Yavaş yavaş herkes her şeyi çözecek. Can da buraya alıyor. İlginç. Şu anda Hasan probe üretimini 87'ye kadar çıkartmış. Can daha geride. Can birazcık daha hızlanacak ekonomide. Biraz daha şey yapmış. Can biraz daha agresyon ağırlıklı, agresif şey yapmış ama bak Hasan ekonomiye önem verdi. Can orduya önem verdi. Bak farka 166 182. Anladın? Bir yerden sonra yani çünkü Can yine aynı şeyi yaptı. Bugün konuştuğumuz şey yani. Can yine power spike'ını yaşadı. Yani ordusu çok kuvvetliydi bir noktada. Hasan'ın bir tane Void Ray, iki tane Stalker, bir tane Zealot'ı varken onun cayır cayır Immortal'ı vesaire vardı iki tane. Ama o orduyla hiçbir şey yapmadı. O yüzden Power Spike indi aşağıya. Şimdi artık Hasan'ın normal ekonomik şeyi zaten öne geçmiş oldu. Niceliği boş verin, niteliğe öyle deyince de bir base'le carrier yapıyorlar yani.
Gayet güzel. Birazcık gaz lazım sana. Evet bak şu anda ikiniz de 200-200. Gayet iyi. 12. dakikada 200. Bakalım. Bakalım kimin Remax potential'ı daha yüksek. Gel bakalım. Hatta şuradan bakalım. Şu anda Can'ın 10 tane gateway var. Bir tane robosu var. Üretim yapabileceği bina. Hasan'da 13 tane warp gate var. 8 tane Stargate var. Bir tane Robotics var. Can'ın birazcık Remax potential'ını arttırması lazım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Can'ın base'i çok güzel görünmüyor mu? <laughs> Çok böyle gözüme güzel göründü yani. Anladın mı? Ya hani hafif mesafeler var. Bak gerçekten şaka yapmıyorum. Dalga geçmiyorum ha. Baya güzel görünüyor yani. Hasan'da biraz daha böyle şey endüstri havası. Anladın mı? Böyle şey endüstriyel kompleks terran base'i gibi yani. <laughs> Bu Can'ın gerçekten güzel duruyor yani, anladın mı? Bu böyle şey böyle tatlı duruyor yani base. Böyle bir simetri var, bir şey var yani, <laughs> anladın mı? Hoşa gidiyor yani. <laughs> Güzel. <laughs> Anam dur dur. Evet şu anda şimdi bir dakika dur. Kim saldırıyor? Hasan saldırıyor. Hasan'ın gözünden bir bakalım neler yapıyormuş. Şu anda aim uladı.
Our pylon's under attack.
Can ne yapıyor? Can da buna karşılık veriyor. İkisi de üretim yapmıyor. İkiniz de üretim yapmıyorsunuz. Size oyunu kazandıracak şey Can ve Hasan. İkiniz de söylüyorum. Size oyunu kazandıracak şey bu ordu değil. Bundan sonraki gelecek ordu. O yüzden kim o orduyu daha hızlı yaparsa o zaman o kazanacak. Şu anda Can Bozkurt şeyi alacak. Can orduyu silecek. Orduyu silecek. Çünkü ordusu ikiye bölündü Hasan'ın. Bu orduyu silecek. Bakalım Hasan ama ekonomik hasar verdi Hasan burada. İki tane base'ini sildi. Ordusunu kaybedecek. Bakalım kim şey yaptı. Şu anda Hasan yaldır yaldır Stalker üretti. Hasan şey yaptı. Ekonomik hasarını verdi. Ordusunu kaybetti. Can ekonomik hasar aldı ama karşı tarafın ordusunu resetledi. O yüzden şu anda böyle bir eşit pozisyon var. Bayağı mirror maç. <laughs> Anladın mı yani? Şu anda bayağı mirror yani. 136'ya 136. İkinizde de üretim yok. Yalnızca Hasan'dan bir air switch geliyor şu anda. İşte Hasan Bak bu gateway'leri bıraktı üretim yapmayı. Ha, yapıyor şu anda. Güzel, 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 güzel. Bak bu çok güzel bir şey. Olabildiğince üret. Neyden ürettiğinin bir önemi yok. Üret. Neyden ürettiğini Platinum'a gelince konuşuruz. Anladın mı? Şimdi üretmeyi öğren ya. Hızlı bir şekilde üret. Silver League'desin. Silver League'de değil mi bu? Bak bu çok güzel. Mükemmel. Şu anda Hasan'ın ekonomik avantajı muazzam. Yani Can şu anda saldırmak zorunda ama önemli değil. Can şu anda kendi toparlanmaya çalışıyor. O mantıklı bir iş yapıyor şu anda. Şöyle olacak. Şimdi normalde iki tarafta saldırmıyor ya. O saldırması lazım dememin nedeni şu. Şimdi Can da 160, Hasan da 160 civarında. Ay, benzer seviyelerde supply var. Bu iki ordu çarpışacak. Bundan sonraki gelen ordularda artık Hasan'ın şey gücü olacak. Remax gücü yüksek olacak Can. Yalnız burada tek sıkıntı şu. Hasan'ın gazı bitti. Öyle bir sıkıntı var. Can'ın hala gazı var. Dolayısıyla bu böyle 1-2 round daha devam eder diye tahmin ediyorum. Ama göreceğiz. Heh, şimdi Can gideyim diyor. Bu harekete katılıyorum ama Can neden yaptığını biliyor mu bilmiyor mu? Ha, bu base'i var mı yok mu diye bakıyor. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum şu anda. Wow. <laughs> Can bak, Can'daki tavır ne biliyor musun şu anda? Can'daki tavır şu anda hafif böyle bir dikkat dağıtayım. Anladın mı? Bence Can'ın şu anda yapması gereken en önemli mesele probe sayısı. Bu probe sayısı muazzam önemli bir şey şu anda. Hasan hasarını verdi, geri geldi. Şimdi tekrar 200 oldu. Bütün orduyu alacak, yapıştıracak. Evet, bakalım şimdi neler oluyor. Look at the production. Hasan Void Ray'ler üretiyor. Can Stalker'lar üretiyor. Birazcık daha yavaşlatalım mevzuyu. Devam et lan. Production. Üretim. Aha, Storm attı. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Kral, kral Hasan onu 200'de tut. 200'de tut. Aynen öyle. Aynen öyle. Onu 200'de tut Hasan. Ha ha ha. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Prismatic core online.
O probları ne yaptın? Evet, şimdi bakalım neler oluyor. Bu problara ne oldu? Bir dakika dur. Burada probları görmedim mi? Ne yaptım bu problar? Boş duruyor bunlar. Şu anda 12 tane worker boş duruyor. Bunları şuraya göndersem mis gibi olacak. Ama şu anda işte bak o ürettiğin için şu anda fena durumda değilsin. Bakalım neler olacak. Stormlar sıkıntılı ama enerjisi kaldı mı?
I am here in the shadows.
Şeyine evet bak şu anda burada 4 tane falan storm gördüm. Kaç tane Templar'ım var? 4 tane Templar'ım var. Evet işte ikişer ya var, biraz var. Storm var. Bu alakasız. Üretim, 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 üretim. Senin şu anda yapman gereken Select All Army A Move. Üretim, üret, şey. Takas, takas yapman lazım. Üret, üret, 200'e tut. Evet, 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 evet. Çünkü olay şu. Olay şu. Senin ekonomin kuvvetli. Yapıştır. Takas yaptır. Bir daha takas. Bir daha takas. Bir daha takas. Bir daha takas. Sürekli takası zorladığın zaman o zaman işte şeyin olacak. Probe'ları çekmen çok kral. Artık onun parası kalmayacak. Bu anlamsız bir mesele. Bu şu anda yani Defender's Advantage yaratmaya çalışmışsın. Ama bu süper pylon değil. Bu yavaş warp ediyorsun şu anda. Anladın mı? Nexus'a yakın ya da bir içinde bir gateway olan şu mesela. Bu bir süper pylon. Bu da bir süper pylon. Bu bir süper pylon değil. O yüzden böyle bir şeyin bir anlamı yok. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsan Warp Prism kullan. Ya bana gelince böyle oynamıyor Can abi. Ne kadar iğrençlik varsa. İğrençlik değil. Can'ın şeyi oyun stili karşısındakini öldürmeye yönelik bir stili var. Anladın mı? Öldürmek istiyor karşıdaki. Çok odaklı karşıdakine. O yüzden kaybediyor şu anda. O yüzden kendi işine odaklanmamış. Hasan'ın yaptığı tek şey kendi işine odaklandı. Bakar mısın yani? Şu minimap'e bir bak yani. Anladın mı? Normal parasına baktı, üretimine baktı. Anladın mı? Üretimlerini kurdu. Kendi işine, makrosuna baktı. Can ne yaptı? Buraya zealot attı, buraya zealot attı. Şey dikkatini dağıtayım. Anladın mı? Bu hareketleri yapana kadar bak şu anda hala geride pro üretimde. O yüzden ekonomisine önem vermedi. Dolayısıyla takas yaptıkça artık parası bitiyor. Bak. Artık parası bitiyor. O yüzden şu anda Hasan'ın saldırması lazım.
Çünkü takası zorlayacaksın. Takası zorlayacaksın. Takası zorlayacaksın. Sürekli bak 200'sün, niye duruyorsun? Daha ne olacak da şey bak korku bu. Bu korkuyu at üzerinden Hasan. Bu korkma bunun. Yani bu korku olursa saçma ya. Bu korkuyla StarCraft oynanmaz ya. O korkuyu at üzerinden. İnce bir hızlandıracağım. Abi bu çok anlamsız. Niçin böyle bir şey yapıyorsun hiç anlamış değilim. Kendi ünitelerini blokladın şu anda. Ve karşı tarafta da şey var. Storm var yani. Karşı tarafta Storm, <laughs> kendine çok point yaptın. <laughs> Anladın mı? Daha böyle daralacak ortalık. Bu Storm herkese vuracak yani. Evet. Şu anda bak üretime devam ediyor musun? Evet, devam ediyorsun. Kral işte bu bak 230 şunu. Evet bu kadar. Anladın mı? Oluyor. Para yok. GG. Aynen öyle. İşte tam olarak olay bu. Tam olarak olay bu. Benim tavsiye ettiğim şey bu. Makroyu anlamanız için tavsiye ettiğim oyun stili Diamond'dan önce yapılacak şey bu. Anladın mı? Remax vur. Remax vur. Remax vur. Bu sırada base yap. Probe'larını transfer et. Bak ne kadar güzel. 3-3 8-8 3-3. Over değil. Bak burada biraz over var. Şey yapacak. Bu gazları göndermiş bile. Ne kadar güzel. Anladın mı? Bak bu kral bir yani inanılmaz hızlı yükselecek Hasan yani. O yüzden Can'a da tavsiyem bak yeni base'ini alıyor burada. Anladın mı? Ekonomisine önem veriyor. Remax vur. Remax vur. Remax vur. Can'ın ekonomisi aynı kuvvette olsaydı onun da bu kadar parası olacaktı. Tık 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 üretiyor olacaktı o da. Anladın mı? Ama şu anda işte para yok diye çıkmak zorunda kaldı. Tam olarak olay bu. Bahsetmeye çalıştığım şey o. Evet sevgili dostlar, güzel oldu ya. Bu klan içi böyle şeyler yaptıkça atın replaylerini yaparım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yararlı olmuştur. Like ediniz, subscribe olunuz YouTube'cular. Sonuçta bak twitch.tv/lambda_cd'deyiz. Kalkınız geliniz. Canlı canlı muhabbetimize katılınız. Haydi herkese iyi eğlenceler. Can'a da Hasan'a da ikinize de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gayet güzel olmuş. Haydi herkese iyi eğlenceler. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Bye bye.